Tütene solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Şartlar kurban olayım, şehrini feyyazdır hilal.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutun. Alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli ilçe başkanları, Kağızman ve Selim Ülkü Ocakları Başkanlarım, Sayın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım, kamu sendikalarımızın değerli başkanları, Kafkas Üniversitemizin ve Milli Eğitim Camiamızın çok kıymetli hocaları, yazılı ve görsel basınımızın kıymetli temsilcileri, Türk İslam ülküsünün inanç erleri, değerli ülküdaşlarım, Ülkü Ocakları Kars İl Teşkilatı'nın bu yıl ikincisini düzenlediği geleneksel Kaz Gecemize, millet ve devlet bekası için güç birliği toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle ve saygılarımla selamlıyorum. Değerli misafirler, Cumhuriyetimiz ve milletimiz tarihinin en kritik dönemini yaşamaktadır. Üzülerek ifade etmeliyim ki bin dokuz yüz yirmi üç yılında bedeli kanla ödenerek kazanılmış Cumhuriyetimizin ve büyük milletimizin varlığı, bütünlüğü ve geleceği tehdit altındadır. Birileri ekonomik büyüme ve zenginleşme masalları anlata dursun, ne yazık ki Türkiye ekonomisi çökmüş, millet sefalete terk edilmiştir.
Fabrikalarımız zarar ettikleri bahanesiyle yabancılara haraç mezat satılmaktadır. Kahraman ordumuz ve güvenlik güçlerimiz eli kolu bağlı sınırlarımız içine mahkum edilmiş, eli kanlı teröristlerin Türk devletine isyanları ve meydan okumaları, dağdan inip aramıza karışmaları seyredilmektedir. Milyonlarca vatan evladı açlık sınırının altında yoksul, işsiz ve umutsuzdur. Milyonlarca köylümüz ihmal edilmiş, itilmiş, horlanmış, hatta ananı da al git denilerek aşağılanmıştır. Esnafımız siftah etmeden dükkanını kapatmaktadır. Çaresizdir, eziktir, yalnızdır, ağır vergi yükü altında inlemektedir. İşçimiz, memurumuz boş vaatlerle yıllardır uyutulmaktadır. Gençlerimiz geleceğimizin teminatı olması gerekirken eğitimsiz, umutsuz bir Türkiye'de işsizliğe mahkum edilmişlerdir. Bunların yanı sıra bölücü odaklarda boş durmamış, Türk milletine düşmanca faaliyetlerine ara vermeden devam etmişlerdir. İki dilli yaşam dayatmaları kamuoyu gündemine sokulmuş, ülkemizin bazı şehirlerinin tabelaları ve yine bazı belediyelerinin tabelaları bilmediğimiz bir alfabeyle yazılmış, bölücü vatan hainleri Türk milletine ve Türk devletine karşı isyan ve ayaklanma provalarına başlamışlardır. Türkiye'yi federasyonlara bölmek isteyen yetki sahipleri bu bölünmenin önündeki en büyük engel olarak gördükleri milliyetçi hareketi meclis dışında bırakmak için içeriden ve dışarıdan akla hayale gelmeyecek saldırılar başlatmış ve yaklaşan seçimler öncesi şu bildiğiniz eski şahısları tekrar sahneye süreceklerini belli etmişlerdir. Bütün bunların karşısında Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Dili Türkçedir. Bayrağı ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır ve vatan bir bütündür, bölünemez, parçalanamaz diyen ülkücüler, hareketin lideri Doktor Devlet Bahçeli Bey'in işaretiyle işte gördüğünüz gibi millet ve devlet bekası için güç birliği hareketini başlatmışlardır.
Çünkü, çünkü Türkiye üzerinde oynanan oyunları bozmanın başka yolu kalmamıştır. Çünkü Türkiye kıskaca alınmıştır. Türkiye zordadır. Çünkü Türkiye karanlıklar içindedir. Ama Türk milleti bilmektedir ki tan atımının en yakın olduğu an gecenin en karanlık olduğu andır. Bir gece ay yıldızlara, yıldızlar aya müjdeleyecek ki o zaman bütün dünya bizim dilimizi konuşacak. Dizginleri çekerek zamana dur diyeceğiz. Zaman duracak. Ve bir gece tan atarken Yüce Tanrı Dağı'ndan Kürşad'ın gür sesi duyulacak. Atlar ve ırmağında sulansın. Güneş doğduğu yerde karşılansın. Emri tekrar edecek gök, toprak, deniz. Ve bozkurtlar uluyacak bütün Anadolu'dan. Biz de sizdeniz, biz de sizdeniz. Ve sizler Anadolu Yaylası'nın yiğit bozkurtları, bugün bu salona bizden olduğunuzu göstermek için geldiniz. Bugün bu salona hareketin lideri Doktor Devlet Bahçeli Bey'in bizzat işaret ve talimatıyla yaptığımız güç birliği toplantısına güç vermek için geldiniz. Bizleri gururlandırdınız. Bizleri onurlandırdınız. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hepinize, hepinize saygılar sunuyorum. Hepinizi Ülkü Ocakları Başkanı olarak çok seviyorum. Çok seviyorum ve güveniyorum. Allah hepinizden razı olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve izletsin.
Kişileri çekmiyor. Gazı çek. Gazı yiyecek. Kişileri yiyecek.